Merhaba. Bu ses ve ruh videolarının sanırım seksen sekizincisi. Bu videoda farkındalık yaratmaya çalışacağım konu yaşama manyaklığı, yaşama, varlığın kendini tüm bu aleme saygısızca sunması, ruhun kendini her şekilde ortaya koyup buradayım, buradayım diye bencilce, küstahça gösterme çabası. Ee, ölüm üzerine, ölüm ve ruh üzerine bir farkındalık yaratmaya çalışacağım. Ölmek nimettir. Su gibi, ekmek, sevgi gibi. Yani ölmek de bir nimettir. Çünkü e, varlığın küstah ve kibirli yapısını terbiye eder ölüm. Ölüm der ki eğer varsan mutlaka yok olacaksın. Ve bilirsin yani bunu. Emellerimiz ve tüm bu alemin bayatlamaması ve sürekli tazelenmesi için vardır ölüm. Yani bu açıdan bakılınca ölmek berekettir de. Bu ölme durumunda ya işte biri ölüyor. Hepimizin çok sevdiği insanlar öldü gitti. Bir yakının öldüğünde böyle ne yapacağını bilemezsin yani. Kafan karma karışıktır yani. Hatta böyle öfkelisindir yani. Neden neden diye yani. Çünkü ölüm sana toparlayamayacağın bir böyle e, hatıralar e, demeti bırakır. O geçmişle ne yapacağını bilemezsin. O böyle yavaş yavaş o yalnızlık, işte annen babansa falan böyle bu dünyada tek başına kaldığını e, anlamaya başlarsın. İçine dolar böyle o ağırlık. Sonra bir an şey diye düşünürsün, bana kalan en güzel anı neydi acaba diye. E, bulamazsın çünkü o sürede öyle bir şeyi iyi toparlamak falan çok zor. İşin ilginç yanı, yani sen bunları böyle düşünürken, tarumar olmuşken, berbat haldeyken, yani gözyaşları içinde falansındır.
Tam o anda o cenazeyi sahiplenen, belki de tanımadığım bile olabilir, acayip güzel insanlar çıkar meydana. Ee, bu insanlar doğum ve ölüm ritüelini bilen insanlardır. Hatta yani bu insanlar bu ölüm ve artık nereye gideceksek, nasıl bir enerji alacaksak, e, bu geçişi kolaylaştıran insanlardır. Saygı duyulası dokumacılar gibilerdir. Sanki bu alemin arıları, karıncaları gibidirler yani. Yani diyeceğim o ki içimizde bir istek, bir arzu var. Her şeyleri yapmak isteyen, sırf bu yüzden kötüleşen, deliren, hem kendimize hem de her şeye en iyisini sunmaya çalışalım. Çünkü biz ne yaparsak yapalım, e, bir şekilde kendimizi böyle şeye iten varlıklarız. Garip, insanoğlu çok garip yani. E, bir saygısızlığa, bir böyle bir tutarsızlığa falan iten bencil e, yaratıklar olabiliyoruz. Tüm bunları bilerek şöyle davranalım. Düşünelim, işin içinden çıkamayız çünkü. Ee, en iyisini yapmaya çalışalım. Hem kendimize hem her şeye, herkese. Çünkü bir misafir olduğumuzu bilir bu alem. Toparlarsam, ölmek nimettir, berekettir. Saygısızlık etmemeli ona. O yüzden ruhumuz da bu yaşam terbiyesini, bu ölüm terbiyesini almalı. Eğer bunu alırsak anlatışımız, söyleyişimiz, birine yaklaşışımız çok daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Yok olacağını bilen ama buna rağmen güzellik üreten insanın, ruhun çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Güzel bir gün diliyorum herkese.